Merhabalar değerli dostlar, ben Mali Müşavir Hülya Metin Çelebi. Bugün sizlere son zamanlarda en çok sorulan, en çok merak edilen konulardan birisi olan esnafa sağlanan kira ve hibe yardımından bahsediyorum. Biliyorsunuz pandemi döneminde bir takım sektörler son derece etkilendi. Bununla ilgili, bunun önüne geçebilmek için Cumhurbaşkanlığı'nca bir karar alındı ve dendi ki 3 ay boyunca büyük şehirlerde 750 TL, diğer bölgelerde 500 TL olmak üzere bir kira desteği vereceğim. Bunun dışında da 3 ay boyunca yine bir aylık 1000 lira olmak üzere bir hibe yardımı yapacağım. Peki bu kira ve hibe desteğinden kimler faydalanacak? Birincisi basit usul mükellefler. İkincisi esnaf odasına kayıtlı vergiden muaf esnaf. Üçüncüsü devletin belirlediği faaliyetlerde iştigal eden gerçek kişi tacirler. Burada önemli detay, bu faaliyetlerde iştigal ediyor olabilirsiniz. Ancak gerçek kişi tacir değilseniz, yani limited ya da AŞ statüsünde faaliyetinize devam ediyorsanız bu hibe ve teşviklerden faydalanamayacaksınız. Peki ben bu kira yardımı ve destekler için nereye ne zaman başvuru yapacağım? Ocak ayının ilk haftası başvurular başlayacak ve bu başvuruları da E-Devlet üzerinden yapabileceksiniz. Hangi faaliyet konusu bu teşvike hibeden faydalanacak derseniz videonun sonunda linkte harici olarak bunu paylaşıyor olacağım. Ne diyelim, umarım en kısa sürede bu kötü günler geçer. Hani vakti zamanında kıymetini bilemediğimiz o özgür günlere tez vakitte kavuşuruz inşallah. Ve videoyu kapatırken ne diyoruz? Kaybettikleriniz için üzülmeyi bırakın. Kazanabilecekleriniz için savaşmaya bakın. Sağlıcakla kalın.